Çünkü burası beni çekti bir şekilde. Niye çekti bilmiyorum. Ama şimdi size bunun sebebini göstereceğim. Buraya neden girdiğimi. Hello Lily! Muhtemelen dünyanın en güzel şehrinde olabilirim arkadaşlar. Hoi An Old Town.
Nedendir bilmem, bugünkü havadan mı, buranın atmosferinden mi? Burası bana...
Selam millet, ben Alien Passenger. Evimi terk ettim. Ne bir planım var ne de bir garantim. Bu videolar yolda kalmaya çalışırken hayatta kalma denemeleri. Gezmek değil derdim. Kendimi arıyorum. Birçoğunuz gibi. YouTube sadece bir araç ama siz bu yolculuğun en önemli parçasısınız. Eğer sen de bu dünyada kendini biraz yabancı hissediyorsan doğru yerdesin. Abone ol, yorumunu bırak ve hadi şimdi videoya geçelim. Macera başlasın. Belki de yol bizi kendimize götürür. Millet deliye, biz akıllıya hasret. Sizi getirdiğim yere bakın. Terk edilmiş mini bir şatodayız şu an. Hello Lily! Evet arkadaşlar, herkese selam. Vietnam'dayız. Ama tabii ki Vietnam'da bugüne kadar size gösterilenlerin dışında bir şey olduğu için ya burası nasıl Vietnam diyebilirsiniz. Evet, bildiğiniz Vietnam'dayız arkadaşlar. Hoi An'dan yaklaşık bir yarım saatlik bisiklet yolculuğuyla okyanusa ulaşabiliyorsunuz. Yes. Lily, on the bridge, on the bridge, two minutes. Okay? On the, on the bridge. We stop because so beautiful. Are you boring? Yes, yes. Yes.
Buraya bir arkadaşımla beraber geldim. O beni dışarıda bekliyor. İçeri girmeye biraz korktuğu için. Ben de içeride ne var diye girmek istedim. Çünkü gerçekten şato gibi bir yer yapmışlar ve boş, atıl durumda. İçeride işte duvara çeşitli grafikler, muraller yapmışlar yani. Şu fena değil. Buraya neden girdiğimi buldum. Çünkü burası beni çekti bir şekilde. Niye çekti bilmiyorum. Gerçi niye çekti bilmiyorum da çok saçma oldu yani. Böyle bir sahilde böyle bir yapının olması gerçekten çeker insanı. Ama şimdi size bunun sebebini göstereceğim. Evet. Ve buraya neden girdiğimi, neden kanımın burayı çektiğini buldum arkadaşlar. Ve Yoda arkadaşlar. Pirimizi buldum arkadaşlar. Sizin pirinizi bilmiyorum ama kendi pirimi buldum yani. Şu karşıda gördüğünüz yer Da Nang arkadaşlar. Şurada sizin görmeniz çok zor. Lady Buddha bile görünüyor buradan yani. Şurada. Ve şimdi biz Hoi An'a yarım saatlik mesafede bu sahildeyiz.
Burası An Bang Beach. Nedendir bilmem, bugünkü havadan mı, buranın atmosferinden mi? Burası bana Eternal Sunshine of the Spotless Mind filmindeki o sahili hatırlattı. Bazı yerler, kişiler ya da olaylar geçmişi silemez ama hatırlamamayı öğretir. Ve belki de bu özgürlüğün ta kendisidir. Çünkü unutmak mümkün olmasa bile hatırlamamak mümkündür.
Ben nasıl bir yerdeyim arkadaşlar ya? Ben nasıl bir yerdeyim? Vietnam'a gelmemdeki en önemli çıkış noktalarından bir tanesi Hoi An'dı. Ve gelmeden önceki düşüncelerim falan filan kat kat misli misli arttı yani. Aşık oldum. Muhtemelen dünyanın en güzel yerinde olabilir. Hoi An Old Town.
Rüya gibi, masal gibi. Yani yaşayan bir masalın içinde gibi hissediyorsun kendini. Tarihi dokusu, mimari yapısı. Yine Fransız mimarisinin etkisi burada da var. Vietnam kültürü ve mimarisiyle birleşip bir mix olmuş. Ve bu mix inanılmaz bir şey. Zaten burası Dünya Koruma Miras listesinde. Böyle dar ara sokaklar da var. Ve ben niyeyse bu dar ara sokakları seviyorum. Aslında biraz da klostrofobik bir adamım ama çünkü her bu dar sokağın sonunda sizi şöyle manzaralar bekliyor. Hello.
You make YouTube?
YouTube.
Yeah, me too. Yeah.
Yes, my channel new.
Yeah.
New. Tomorrow, my first video share.
Yeah, where are you from?
Istanbul.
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 Ah, Germany.
You? Germany.
Yeah.
YouTube channel name?
My name is Frankie's Odyssey. I have I have my subscribing, uh, my my um, celebrating with twenty-five thousand now.
Frankie's?
Yeah.
Oh, it's good.
And I make now in a live stream in a moment. Yeah.
I have two thousand subscribers.
Yeah, you subscribe. Yeah, we subscribe you also then.
Oh, uh, no, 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 no.
But YouTube, not yeah. You have new channel, yeah.
Yes, my new channel. You, your channel.
What what you make, the travel travel channel? Or?
Tra- travel channel, yes.
Okay, so me too.
Uh, yes, right.
Yeah, Moment. Halt mal bitte.
Please.
Ja, Moment. Hold, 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 Moment.
Evet arkadaşlar.
Ja, so.
Ee, Alman bir YouTuber'la denk geldik. Ee, çok takipçisi var. Ee, inşallah bir gün benim de olur. Çalışıyorum, azmettim. Evet.
Ja, nur Schimpfwörter, ja. So, and now I'm live, you know.
Yes, yes.
Okay, what's your what's your channel name for the Turkish?
Alien Passenger. Alien Passenger.
Alien Passenger.
Alien Passenger.
Okay. Okay, good. Thank you so much.
Alien Passenger. See you. Good luck.
See you. Bye bye.
Good luck bro. Evet arkadaşlar. Hoi An Japon Köprüsü'ndeyiz. Burası on altıncı yüzyılın sonlarına doğru Japon tüccarlar tarafından Çin ve e, Japon mahallelerini birleştirmek için yapılıyor. O zamanlar Hoi An önemli bir liman ve ticaret merkezi. Üst tarafında çatısı var ve tamamen ahşap. İçinde ayrıca bir de bir tapınak bulunuyor.
Evet arkadaşlar, bu akşam sokak lezzetlerinin peşine düştüm ve şimdi Bolalat yemeye geldim. Bolalat, lolot bitkisinin şöyle bir şey, ee, yapraklarının içerisinde et sarması. Bizim yaprak sarmasına çok benziyor. Birazcık daha bu yaprağın tadı hafif daha böyle baharatlı gibi. Yanında da böyle salata ve acı sosla falan e, ikram ediyorlar. Bolalat bu şekilde böyle şiş şeklinde hazır ve daha sonra bunu barbekünün üzerinde, yani mangalın üzerinde şöyle bir pişiriyorlar. Ondan sonra getiriyorlar. Bayıldım. Türk yemeklerini mi özledim nedir? Tadı bizim yaprak sarmasına benziyor ama tabii farklı yani. Çubukları böyle böyle hafif hafif kullanmaya başladım. Büyük parçalı şeylerde. Bu benim bundan ikinci kez yiyişim. Dün bir yol üstünde başka bir yerde yemiştim. Çok hoşuma gitti. Daha sonradan burada da karşıma çıktı. Dün burada yedim ve bayıldım. Ve bugün de özellikle bundan yemeye geldim. Akşam yemeğinde. Şöyle bir de balık dibi sosu dedikleri bir sosları var bunların. Bunları da her türlü çorbalarını, yemeklerine koyuyorlar. Bu da enfes oluyor hepsinde. Şöyle alıyorum. O acı sosa batırıyorum ve hmm, enfes. Bu da şöyle bir şey arkadaşlar. Bu da böyle bir aromatik bitkinin sapı. Tam neyin sapı olduğunu bilmiyorum. <laughs> Ama neyin sapı olduğunu size söyleyeceğim zaten. Yazacağım yani videoda. Böyle bizim şiş gibi hazırlanıyor ama bitkinin üzerine tabii. Hoi An Night Market'tayız. Ve bu şehrin adıyla anılan dünyaca ünlü Hoi An fenerleri. YouTube. I am traveler. Everything's beautiful. Yes. See you. Sokaklar dolaş dolaş bitmiyor arkadaşlar. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden efsane. Kocaman bir film setinin içinde gibisiniz.